Ne kadar incesiniz, ne zahmet ettiniz. Çok teşekkür ederiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ne yapalım bunları madem?
Bugün bir günümü arkadaşım yönetecek.
Aslında gel.
Bu arkadaş. Evet, konuşsana.
Merhaba. Benim adım benim adım şey neydi?
Oynatabilirsin. Gerçek ismini söyle.
Ayşenur. Arkadaşımın adı da Elvin.
Şimdi bugün sen ben ne sen ne istersen yapacağım ben Toca Boca oyununda.
Aynen, burası kanal ya.
Mesela elimize bir tane kamera alalım, olur mu?
Çekim alalım önce.
Eline kamera alırsan sevinirim.
Dur. Tak, tak tokanı.
Oğlum program değil mi? Niye böyle
Ya sen iki saat anca takarsın ya. Heh. Şimdi hangi kamerayı alalım? Dur, nerede kameralar? Kameralar nerede?
Bir şey bilmiyorum ben abi.
Heh. Hangi kamerayı alalım? Aşağı in diyebilirsin.
Aşağı in. Dur diyene kadar aşağı in.
Gel oğlum, daha yeni geldin.
Bu olur mu?
Bu.
Oynamayacağız bari.
Bu kamera değil ki, telefon.
Yok şu şu. Bu.
Bu kamera değil ki.
Ne kamera?
Video kamerası bulacağız.
Tuvalet var.
Mesela bu olur mu?
Hem kalça
Olur.
Veya bu.
imalatı açtım. Teşekkür ederim.
Bah.
Tamam, bu sana. Kendi kameramı ben seçebilirim.
Daha seksi olsun.
Ben bu kamerayı alacağım. Tripod'un. Tripod. Sana bunu alayım mı?
Hı.
Tamam, seçtik kameralarımızı. Al bakalım, bu senin, bu benim. Şimdi videolarımızı başlatalım.
Hı.
Ama seninki fotoğraf makinesi. Sana bir tane bulayım ben şimdi makina.
Kamera.
Kamera işte. Bu. Tamam. Al.
Hı.
Şimdi videoya başladık.
Beğendim.
Ne yapayım? Toca Boca'da ilk.
Şimdi bana evini gezdir.
Evim daha bomboş.
Aslında dolaşmak istiyorum.
Ya şıpıdık şıpıdık yürüyoruz ya. Dur konuş. Dur. Gerçek olsun. Ee, gerçekçi olsun oyun.
Ne haber abi? Gel Fatih, iyiyim sağ ol.
Evet. Ne demek isterdin? Sayın Ayşenur.
Senden ne haber?
Hmm.
Vallahi fena değil işte.
Ayşenur.
Evi dolaşmak isterdim.
Dün konuşuyorduk yarım kaldı. Avukatlar gelince bir kız meselesi var demiştin ya.
Tamam, gel. Kameraman yok. <laughs>
Bir anlat bakalım.
Kameraman dış ses değil mi, dış ses?
Tamam yani işgüzarlığı.
Evet.
Bu kesinlikle.
Kameraman dışsız.
Gel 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 gel.
Ee, bu akşam da kızı illa yemeğe çıkar diye zorluyor beni.
Gelme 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 gelme. Gelme diyorum.
Ben asansöre bindim.
Bana öyle işgüzarlık gibi gelmedi pek ha?
Tamam, ben de bindim.
Üst kata gideceğim.
Normalde sen istemediğin bir şey yapmazsın.
Kaçıncı kat?
Çok daha büyük tepkiler verirsin.
Üç.
Senin de hoşuna gitmiş bu durum.
Ne?
Üç.
Ya aslında ben
Üçüncü kat. Tamam. Üçüncü kata gidelim.
Gülsüm gittiğini bilmeden gittim. Ama
Üçüncü kat gizliymiş ha.
Biliyorum, üçüncü kat gizli.
ama Yani kapımı açtım.
Lo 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 lo.
Baktım. Ya şimdi inanılmaz güzel.
Ee, burayı insek mi diyorum aşağı?
Allah.
Hayır.
Ay.
Bir o kadar güzel diyorsun.
<laughs>
Konuşacak bir şey yok.
İnelim ya.
Hayır.
Abi içim rahat değil.
Of.
Kaldı içinde var.
Sandığın içinde.
Doğa yüzünden.
Bu ne? Açalım mı?
Olur. Merak ettim şimdi.
Ama Fatih eğer doğayı anlatamadıysan bu işe girme derim.
Ya çok merak ettim ya.
Yok sen öyle bir şey değil.
Aa, müzik kutusuymuş.
Birbirimiz.
Aa, ne güzel.
Ana bu ne? <laughs> Bu ne?
O zaman söyleyecek bir şey yok.
Bu ne? Şunu çöpe atalım, çöp.
Ha bir süre kafamı dinleyeyim, yalnız kalayım diyorsan ayrı.
Dış ses çöp koyar mısın?
Ama ben bir ilişki bulmak istiyorum diyorsan karar senin.
Tamam arkadaşlar, çöp koyalım.
Düşünüyorum işte ben de bilmiyorum.
<laughs> Hatta tuvalet koyalım.
Ha bu arada kızı sen de tanıyorsun.
Alın size çöp.
Ben de sonra bıraktım ben.
Ama bu tuvalet. Olsun olsun, hadi idare edin.
Tanıyorum. Nereden tanıyorum? Bu B G G grubun kızı.
Tamam, at bu tuvalete de. Tamam, tuvalete çöpe, çöpe tuvalete.
<laughs>
<laughs> Ay, biz niye biz niye şaşırırken gülümsüyoruz?
Evet. Yani sen fazla konuştuğu bilmiyorum ama.
Bilmiyorum.
Neyse dur. Heh. Gel kankicim.
Yok ya ben birkaç kere gördüm.
Şimdi ne yapalım?
Tamam kanka.
İş için yani.
Bu tarafa bakma.
Pek samimiyetim yok. Ama bana benziyor.
Buraya gidelim.
Hı, öyle mi diyorsun?
Kanka hiç dükkanlara götürmeyecek misin?
E tamam ya ben o zaman arayayım kız ne
Göstereceğim ya.
Ne?
Evi bir göreyim.
olacak sorsun. Tamam.
Evi bir bakayım.
Benim kızı
Kanka bir dakika, bir şey alacağım şuradan.
Neredesin?
Cüzdanımı alacağım.
Kanka unutma. Beş dakika sonra ma gezmeye gideriz ha.
Ne?
Birkaç dakika sonra birkaç dakika sonra gezmeye gideriz.
Hala kendime geliyorum hocam.
Gerçekten mi?
Ellerinize sağlık. İyi ki geldiniz.
Gerçekten mi?
Yo oyunda.
Afiyet olsun.
He.
Dükkanlara gideceğiz.
Arkadaşlar benim bir he demem yok mu? He.
<laughs>
<laughs> Ne, neredeydi cüzdanlar ya? Burada mıydı?
Doğum değil miydi ya o? Bir kere hala anlamıyorum.
Heh, kredi kartımı alayım.
Neyse yani günün sonunda dermanı.
Zloma market kart.
Nursema sanat bana bir kere demek. Aslen Nursema diyor da başka hiçbir şey yok.
Ya bir duramıyor musun sen ya? Ha.
Para da çekersin.
Zeki, hem çalışkan, hem arkadaşlarına gayet uyumlu. Daha önce de söylediğim gibi ileride çok iyi yerlere gelecek.
Kanki ya.
Ne kanki?
Ya cüzdanım nerede benim kanki? Burada mıydı?
Siz merak etmeyin. Hakikaten ben Nursema düşününce yani amcası bulup oğluna düştüğünde arabasını satmış kocası.
Arkadaşlar cüzdan araması, arama mesaisi. Çünkü çünkü çok para
Şurada var.
Yok var ya bu böyle bir şey.
harcayacağız ya.
Ama siz merak etmeyin. Ben kanaldan bir araba parası yollayayım.
Lululu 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 lulu.
Nursema sen Umut için araba masrafı mısın?
Nerede? Heh, buradaymış. Tamam, kredi kartlarımın hepsini koydum.
Ya bilmiyorum ben yanlış biliyor da olabilirim. Yani laf arasında geçti galiba o
Dur bir tane de sırt çantası alalım.
Yanlış paketler. Gerek
Ee, sana da bir tane çanta alayım mı? Sen bugün yüz boyan Kuromi, benim de Hello Kitty, o zaman al. Bak işte Muhammed Emre bunu yaptım. Bunu yapmaya çalıştım.
Evet.
Dur benim çantam bu olsun ya. Ben bu karakteri seviyorum. Ben bugün çok para harcayacağım için kanki yani.
Kank, kanki bana da kredi kartı.
Kanki al bir tane kredi kartımı sana vereyim.
Yani çiftler arasında gayet olabilecek şeyler bunlar aslında damat.
Ee, şu kredi kartım
Bir tane daha.
Slow.
Bir tane daha.
Ha? Hayır.
Ya.
Kanki şimdi bu katı gezelim. Hadi.
Tamam.
Hadi oynat. Şu bardağı da at gitsin ya.
Anne. Annem hadi
Kanka dur ben orada kaldım. Heh.
Gözlüğü çıkartma ya. Burası nasıl yatak ya?
Ne bileyim yatak kanka.
Neyse.
Kanka bir şey diyeceğim. Sen götürüyorsun. Ben hiç götürmüyorum <laughs> yani.
Ya kanka.
Heh, tamam kanka gidiyoruz gidiyoruz. Lu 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 lu. Duvara çarpmamız yok mu? <laughs> Ne yapalım şimdi?
İçeriye gidelim.
Tamam ne, ne yapalım içeride? Ya kanka içeri gidelim. Dışarı. Ya çıkamadım. Bip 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 bip.
Her şeyi istiyorum.
Hanımefendi ne diyorsunuz? Ağzım açık kaldı. <laughs>
İsterim işte her şeyi.
İsteyemezsiniz hanımefendi. Bu marketin de bir sınırı var yani. Allah Allah ya. Ben istifa ediyorum. Gidip kasiyere söyleyeceğim. Kasiyer hanım, kasiyer hanım ben istifa ediyorum. O, neden o? İstifa etmek istiyorum. Canım sıkıldı. Tamam, istifa et o zaman. <laughs> Tüm marketi yiyeceğim. Ama bunları para yedim.
<laughs>
Ben kaçar. Bye bye. O neydi ya? Allah Allah. Garip. Kanka ya istifa etti senin yüzünden oyuncak.
Kanka.
Aa, oyuncakçı bize kaldı.
Her şeyi çalacağım.
Ah, ben bu arabaları istiyorum. Ha, kaçabilirim. Hayır. Ne yapacağız şimdi biz? Kendime bari bebek alayım bari. Dur. Her şey istiyorum. Kanka onlara param yetmez ki.
Olsun.
Kanka param yetmez. Bir tane al. Eyvah. Arkadaşlar şurada gizli bir konuşma yapacağım. Ne oldu?
Ben dedeni tarla götüreceğim. Sen de o arada Ayşenur'la oynama, çağıracak ya.
Tamam. Arkadaşlar ben yandım. Ben yandım. Bu kız her şeyi alacak galiba dükkandaki.
Fotoğraf makinesi.
Arkadaşlar ben yandım. Ben bittim.
Bilgisayar.
Bir kılık değiştireyim bari. Tanınmayayım.
Kanka. Kanka.
Ne var kanka kanka kanka? Böyle.
Kanka bu ne?
Ben kankan değilim senin be. Dedektifim ben, dedektifim. Kanka şaka yapıyorum ya. Basket atacağım. Basket atacağım.
Al kanka ya.
Messi geliyor. Messi. Ronaldo geliyor. Dona, Donaldo. Donaldo. Bir dakika. Donaldo mu? <laughs> Donaldo. Kanka Donaldo ne demek ya?
Ne bileyim kanka.
Şimdi de Kakaldo o zaman. Kakaldo geliyor ve Kakaldo.
<laughs> Kanka kaldı.
Kakaldo.
Neyse ben aldıklarımı aldım.
Kendimi çöpe.
Bu çantayı da alayım.
Kanka. Kanka.
Ne?
Kanka orada kaldım. Heh, benim. Kanka ya çok dibime girdin. Azıcık sen mı diyorum.
Ama çağırınca gelmezsen daha göndermem.
Hı hı.
Tamam mı?
Tamam.
Ya da gelin bahçede oynayın. Ben bahçeye...
Tamam, bahçeye inelim.
Tamam.
Kanka kanka. Birazdan video duracak çünkü bahçeye ineceğiz biz değil mi arkadaşlar? Sana kanka.
Kanka ben bu bilgisayarı aldım.
Kanka onu bırak. Bir dakika bir dakika kanka durar mısın kanka? Fiyatına bakacağım. Arkadaşlar ben bittim. Ben bittim. Ama param bitmedi.
<laughs>
Ee, o sırada kankam.
Kanka. Kanka. Kanka ya gelsene. Gel kanka.
O sırada kankamın dedikleri.
<laughs>
Bir komik şeyler söyle.
Kanka.
Ne var be öl. Bari ölüyken rahat bırak be. Ne kanka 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 kanka. Kanka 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 kanka.
Gel.
Heh, arkadaşlar şuraya gelin. Heh.
Al şunu bir tane.
Kanka abart abart. üç milyon T L toka toka T L harcadık da gözün hala mı doymadı? Yürü kanka gidiyoruz markete. Yürü kanka. <laughs> Allah.
Kanka marketi soyduk. <laughs>
Kanka boş ver, ben oradan sonra internetten veririm parasını ya.
Gerçekten mi oluyor?
Yo. Kanka nereye gidelim şimdi? Dur hastaneye gidelim ya. Öldüm öldüm kanka. Hastaneye gidelim. Öldüm. Öldüm sen gülüyorsun ya. Ama ölüyken nasıl konuşabiliyorum arkadaşlar yani çözerim var mı? Oha. Arkadaşlar kedi doktor olmuş. Dur ben ölü değil miydim? Ben ölmemiş miydim? Yine öleyim bari. Dur bari yine.
Bu çıkar çık şuradan ya.
<laughs> Kanka öldüm, bir şey yap.
Kanka, kanka bu ne istiyorum?
Öldüm öldüm. Kanka öldüm.
Oğlum bu kediyi sahiplenmek istiyorum.
No. No.
Gider. Bu kedi istiyorum.
No. No.
Ben ameliyat alıyorum.
No. Ben doktor kedi. Miyav. Hasta değilsen git kardeşim ya.
Hastayım. <laughs>
Bilgisayar şimdi elime düştü. Açayım mı?
Evet.
Aa, çöpü de atayım. Kendimi de atayım mı? Kanka çabuk al beni. Çöpün dibine boyladım. Kanka çöpte bin tane insan var. Normal mi? Merhaba güzellik.
Normal kalk.
Merhaba güzellik. Merhaba güzellik. Merhaba güzellik. Merhaba merhaba merhaba. Ay.
Ya ben öldüm.
Ben ölüyüm. Doğru doğru ben ölüydüm ya. Ya ölsem bile dilim durmuyor ya. Bu nasıl bir şey? Kanka ben gel bir beni tedavi et. Gel kanka beni tedavi edeceğiz. Kanka al şu çantamı. Ya bir ağlar insan ya. Tepki bile vermedi. Doktor ben ben öl Doktor bey ben öldüm.
İstikbalde olur.
Doktor bey arkadaşım öldü.
Tutarlık alışverişinize anında yüzde on indirim veya Omen saç kurutma ve şekillendirme seti hediye.
Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la rabbil alemin.
Üstelik Pearl'de özel otuz ay taksitle.
Bismillah.
Demiyor.
Allahu Ekber. Aha, kanka ya ne var? Ölmüştüm alt tarafı. Doktor niye kaçtı?
Tarife ve fiyat listelerini iş yerinin
Zarar vermiş miydin? Gel kızım gelmiyorsun.
Ne oldu? Ben öldüm.
servis ücreti dahil alınan idari hizmet bedellerinin fiyat listelerinde belirtilmesi.
Bismillahirrahmanirrahim. Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu sayede tüketiciler fiyat karşılaştırması yaparak çıkarlarını en üst seviyede koruyabilecekler.
Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, bismillah.
Ticaret Bakanlığı'ndan hem tüketicilerin hem de haksız rekabetin önlenmesi amacıyla ülke genelinde
Noktamın eller bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Kızım git. Git yoksa sopalıyım. Git. Katilim ben git. Git katilim ben git.
para cezası
Ay tamam ya. Herkes de korktu. Adam camdan attı. Katil değiliz biz.
ve piyasa
Kanka hastanedeki gizli yere gidelim mi?
Dilim.
Tamam gel kanka. Eksi birinci katta var. Kanka yap. Yapma bak videoyu durdurursun.
Vücut ısını aktifleşen Rexona
Heh kanka gel. Iıı, düşüyorum. Düşüyorum. Ah! Allah'ım sen artık olsun.
T R veya Algida ile kazan uygulamasından göndererek
Ölü kız. Ölü ölü yardım edin ölü. Yardım edin. Heh.
Mağara pas peşindeyse
Bismillahirrahmanirrahim. Kanka ya herkes korktu. Alt tarafı taklit yaptım. Gel kanka seni gizli yere götüreyim. İlk düğmeleri bulmalıyız ama kanka. Sen bir oynatma, ben oynayamıyorum oyunu kanka ya. Kanka beni sinirlendiriyorsun.
Burasıyım.
Kanka ya.
Biz de inandık. Vah vah, ne olacak şimdi acaba? Gel kanka düğmeleri bulalım.
Nerede düğmeler kanka?
Bilmiyorum kanka. Ben de çok önceden bulmuştum kedimi. Burada olduğunu hatırlıyorum. Ay hiç de görmedik ya. Gel kanka. Bak daha iki tanesini bulmuşuz. Üç tane var. İki tane kaldı. Kanka bir tanesini daha hatırlıyorum. Gel. Hadi konuşsana kanka.
Kanka.
Ne oldu kanka?
Kanka ya.
Hı.
Aa, burada var.
Onu bulduk kanka. E, buradaydı. Son bir düğme kaldı. Nerede düğme gördün sen?
Ay şurada.
Ama bastık bastık biz bastık. Kanka onu biz bastık. Gel kanka gidelim. Daha nerede olabilir? Çok eskiden bulduk. Heh. Kanka girelim mi? Emin misin?
Emine.
Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah. Amin. Gel kanka. Besmele çek, besmele.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Bismillah. Gir şuraya. Git. Önden sen gir, sen istedin. Git kanka. Anam bismillah. Öcü. Öcü. Kanka öcü. Kanka öcü beni koru öcü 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 öcü.
<laughs>
Kanka öcü. Kanka lazerlere değ değerek giremezsin ki. Öcü var kanka. Öcü. Öcüyü geri gör. Gel kanka.
Bana ne, ben de oraya girmek istiyorum.
Tamam kanka bir dakika. Ee, nasıl girebilirim? Kaçak gireceğim. Gir kanka. Gel kanka. Geri kapatalım. Ahım. Ahım. Ya şu slime'lar. Vıy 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 vıy. Bıktım bu slime'lar. Gel kanka ne yapalım ya? Kanka kendimi öldüreceğim ben. Bıktım bu hayattan. Turşu olmak istiyorum ben. Kanka ben turşu olmak istiyorum.
Tamam kanka.
Oldu mu? Turşu adam. Dı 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 dı.
Sen Türkiye'den değilsin.
Ben turşu adamım.
Hayır.
Dı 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 dı. Kanka şimdi ben burada ölmeye çalışacağım. Kendimizi öldürelim. Gel.
Tamam kanka.
Kanka koluma tükürdün ya.
Girmedim kanka.
Kanka bir, ben ölmeye çalışacağım.
Beni de öldür.
Tam seni de öldürürüm. İlk bunları içelim.
Şerefe. Sen de de.
Şerefe.
Şerefe. Oh limonluymuş ya, içim yandı. Kanka.
Ne?
İlaç içelim, kendimizi öldürürüz.
Tamam kanka.
Kanka ama.
Ya burada Algida reklamı var ya.
Hı hı.
İşte o işte
Kanka bunları çöpe atıp yemeye ne dersin?
Olur.
Atalım mı?
Atalım.
<laughs> Kanka.
<laughs>
Simitçiler hani kafasında ne simit koyardı hatırlamıyorum. Hani bazıları kafasına bir şeyler koyup götürdürdü ya, aynı ona benzedik. Şimdi kendimizi gerçekten öldüreceğiz arkadaşlar. Ölme challenge. Kanka ölme challenge. Ölme challenge. Ben buradan çıkacağım. Bu tabletin içinden çıkmak istiyorum. Kanka ölme challenge. Hangi ilacı istersin?
Arkadaşlar bu arada tab gerçek tabletten oynuyoruz.
Evet arkadaşlar. Ee, hangi ilacı içelim kanka? Ben bulutlu ilacı içeceğim. Hepsini yiyeceğim ben. Aa, öldüm ben.
Ben de.
Aa, vallahi, vallahi ben öldüm.
Ben de.
Sen içme kanka, beni daha hastaneye götürmesi var kanka.
Ya bana ne?
Bu ne ne kanka? Dur bu beni.
Öldüm.
Öl. Ha kanka yeter ki öl, yeter ki öl. Öl.
<laughs>
Hop şaka. <laughs> Ben öldüm. Kanka biz osuruyoruz. Kanka biz osuruyoruz. Kanka bir dakika sessiz. Kanka biz harbi osuruyoruz. Gel kanka iyileşelim. Gel kanka ölelim. Kanka öldük mü?
Hayır.
Kanka ölmek istiyorum ben ya. Bıktım hayattan. Arkadaşlar sizin de. Bu videomuzda bu kadar olsun. Part ikinin gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp ben de abone sayısına göre arkadaşımı çağırıp oynayalım. Olur mu?
Olur.
Kanka sana mı dedim ben ya? <laughs> Neyse bye bye.